Stiletto'yla nasıl yürünür?
I'm sexy and I'm grown and I'm doing what I want when you wanna.
Kissing those tender lips since you've been gone. Took my service just a phase, but I know you cannot be replaced, and I don't wanna be. Do you think about me, maybe, when you're alone at night and you're feeling like I do for you? Do you think about me? Do you think about me at all? Do you think we did the right thing when we called? I know that we'll find love and we'll make it better and the right thing when we call it all.
İstiyorum. Bugün de bakar mısınız yine bir stil ikonu. Bir ee, o yıllarda hep beraberdiniz Uğurkan abicim, değil mi?
He, hiç ayrılmadık.
Biz şimdi hoş geldin dedik ama İvana'yı birazcık sen anlat. Böyle küçük anılarınız varsa ben onları da dinlemek istiyorum.
Efendim sevgili seyircilerimiz. Belki de yirmi dört saat beraber çalıştık. Ailemiz
Tam burasındaki gardırobumdan eteğim ve bluzum iki yüz otuz beş T L.
Takı?
Böyle şey e, kalabalık bir yani elbise olunca takı e, takmanın zorun, zorundalar mı?
Yokmuş.
Yok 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 öyle kalabalık bir şey.
Almak durumundalar. Şöyle olabilir.
almak durumunda.
Küçücük saçlarından görünmüyor. Bir tane küçücük bir taş küpe taktı üç liralık.
Küpe bile olsa olması. Tamam.
O bile olur. Yani sonuç olarak biz şimdi her birine bir puan verdiğimiz için illa bir puan kırıyoruz orada.
Anladım. Anladım. Mutlaka bir şey olması gerekiyor.
Evet.
Tabii tabii tabii. Kalem etek giyebilirdin. Mesela çizmelerini hiç beğenmedim.
Ben de.
Çantan kesinlikle olmaz. O niye yani orada bir krokodil, orada bir bir...
Krokodil yok.
Peki bir şey merak ediyorum. Bir bu çizmeyi sen de mi beğenmiyorsun? Beğenmediğin çizmeyi...
Aa yapma sen de.
Yok, genelde beş beş verir.
Niye?
Aa beş beş altı falan olmalı.
Öyle mi?
Bir...
Ama kendine özgüvenmek ve kendine beğenmek çok önemli yani bu psikolojik oyun için.
E, çok önemli.
Aman Allah'ım.
Biraz şöyle arkaya.
Aman Allah.
Gülşah'cığım sen istiyorsan karşıla bakalım Hatay'ı.
Kendinden bahset bakalım. Şöyle bir kendi çevrende şöyle bir dön.
Bunu bırakayım mı yoksa böyle mi?
Bırakma
Yok,
Hayır hayır
çocuğum,
onunla beraber
bırakma, öyle bir
bırakma.
hayatım.
dön. Hayatım sen böyle bir...
Ah çocuğum.
Gelişmek istiyorsun. Önce ekrandan biraz izleyip eski bölümleri bile izle. Sen mesela stilettoları çıkarıp merdivende beklerken,
<laughs> Aynen.
Baksana ne kadar şans var.
inerken
İvana'cığım bir kalk aşkım ne
Banyodur.
kalk bir göster kendini.
olur. Bir kalk, bir hakikaten stilettoyla nasıl yürünür?
Gerçek.
Türkiye stilettoyu ama bir yürü lütfen.
Şahane.
Bak bak bak.
Gülşah'cığım, pazarlarda bile İvana Sert stiletto olarak satılıyor biliyor musun Türkiye'de? Böyle bir şey yok ile yaptık. O zaman yürüyeyim.
İvanam ya.
Yürüyüş mü yapalım?
Yürü hayatım.
Evet.
Tamam.
There's something in the ocean, and as I turn it, a rumor has it she's not human.
Uh, she's
Diyorum, ne demek?
İvana hakikaten, vallahi İvana'ya bakmaktan sana bak.
Çok iyi. Yakışıyor değil mi?
Evet, Türkiye'de ilk geldiğimde iki bin bir.
Yugoslavya'dan o güzel olarak
Kombini de sen normal konuş, ben şöyle.
geliyormuş.
Zaten özellikle bugün
Bravo sana.
Evet, aferin.
Vallahi bravo.
şey yap.
Aferin.
Bunu giyseydi tercih eder miydiniz böyle bir şey?
İşte budur.
Üstündekini tercih etmiş.
Onu da tercih etmezdim, bunu da tercih etmem.
Bunu da bir görmüş olun.
Ee, çizme sadece şey e,
Bir tercih etmezdim. Çok ekose ekose olmuş.
larımız
Ee, Uğurkan açıyor.
Geçelim. Bir tek şey söyleyerek kapatıyorum mevzuyu. Ayakkabıların çok güzel. Ne olacağım?
Olsun hocam.
Üç verdim.
Sen. Hay Allah.
Güzel kızıma.
Tam da yarış varken.
Evet, seni yerine uğurluyoruz ve Sabiha'yı alıyoruz.
Hani geniş geniş.
sonuk tonlar, sonuk.
Evet, soluk tonlar.
Soluk.
Saç
Ben normalde kullanmıyorum.
Ayakkabı da olmadı, çanta da olmadı. Ayakkabı bence de elbise de toplu olarak bence bugün biraz e, moral moral bozuldu sanki.
toplu. Sen ne diyordun, bizimle değilsin.
Bizimle bugün <laughs> olamazsın canım.
Büyük beden hanımların çok tercih ettiği bir elbise ama madem bu kombi Gülşah değil.
Evet.
Ha,
Ay öpüyoruz seni
Metehan!
öpüyoruz kuzum benim.
Metehan'cığım.
Ha.
Bir de e, eşim
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Hayatım sana bir soracağım. Bu bir bu ne yarışması? Neredesin?
Banyoda.
İyiyim.
Sen bunu bir dakika, sen bu kıyafetlere üstüne o renk peluşu giy.
Şimdi bu kadar mini bir etek giyip İvana burada bir çizme giyebilir.
Giyebilir.
Burada böyle drapeli bir çizme giyebilir.
Sen de giyebilirsin.
Ama bunu böyle yap...
Güzel çocuklarsınız, güzel kızlarsınız.
Ceren'in çok güzel yüzün ve saçların var. Hakikaten fizikte de güzel.
Çok.
Güzel.